Rahvan at yarışlarının altıncısı düzenlendi. doksan sekiz at kıyasıya yarıştı. Geleneksel Spor Dalları Federasyonu ve Tavas Belediyesi'nin katkılarıyla Kızılca Rahvan Atlı Spor Kulübü'nün öncülüğünde altıncı Tavas Kızılca Mahallesi Rahvan At Yarışları düzenlendi. Yarışmaya Kütahya, Antalya, İzmir, Manisa, Muğla, Nazilli, Afyon, Eskişehir, Aydın, Denizli, Tavas ve Kızılca'dan olmak üzere yarış kriterlerine uyan doksan sekiz at katıldı. Rahvan yarışçılarının büyük mücadele verdiği ve yüzlerce yarışseverin büyük heyecanla takip ettiği yarışlar baş, başaltı, büyük orta, küçük orta, üçlü taylar, dörtlü taylar olmak üzere altı kategoriden oluştu. Tavas Belediye Başkanı Turhan Veli Akyol, Rahvan at yarışlarının yüzyıllardır Ege topraklarında yapıldığını belirtti. Atalarımız bu yarışlarla atlarının gücünü, savaş sanatını ve becerilerini test ederler. Bizlerse günümüzde bu kültürün yaşatılmasını arzuluyoruz. İddialı bir yarış izledik. Yarışmalara katılan tüm rahvancılar ve yarışmalarda emeği geçen tüm tertip komitesi ve görevli arkadaşlara teşekkür ediyorum dedi. altıncı geleneksel rahvan at yarışlarında başa yarışarak ipi göğüsleyen, Ayvaz Çamdeviren ve diğer kategorilerde dereceye giren at sahiplerine ödül ve kupalarını AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, Tavas Belediye Başkanı Turhan Veli Akyol ve protokol üyeleri takdim etti.